Merhaba arkadaşlar, sizinle logaritma soruları çözeceğiz. İlk olarak e, birinci soruyla başlayalım. Logaritma iki tabanında dört verilmiş bize. ikinin ikinci kuvveti, kuvvet şekline çevirirsek bakın logaritma üç tabanında seksen bir, üçün dördüncü kuvveti. Eksi logaritma iki tabanında bir, zaten bunun sıfır olduğunu biliyoruz. İlkinde bakın kuvvet başa düştüğünde logaritma iki tabanında iki, bir olduğundan dolayı iki. Yine bakın sayının kuvvetini katsayı olarak attığımızda logaritmanın önüne logaritma üç tabanında üç de buradan bir geleceği için dörde. Demiştik ki sayı kısmı bir ise bu logaritma değeri kesinlikle sıfırdır. Sonucumuz altı gelir. Devam edelim. Diğer sorumuza bakalım. Evet. Fonksiyonun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Logaritma fonksiyonun tanım kümesine hemen hatırlatalım. Logaritma fx tabanım gx'te sayı kısmım olsun. Kesinlikle bir kere gx'im ve fx'im sıfırdan büyük olmak zorunda. Bir de tabanımız ne olacaktı? Birden farklı olacaktı. Şimdi burada uygularsak bakın x eksi altı kesinlikle sıfırdan büyük. X'imiz altıdan büyük olmak zorunda sayı kısmımız. Taban kısmı için de x eksi birin sıfırdan büyük, x'in birden büyük. Bir de x eksi birin e, bir olmaması gerekiyordu arkadaşlar. bir olmaması gerekiyordu. Yani x'im neyden farklı olacak? ikiden farklı olacak. Şimdi baktığımızda e, zaten arkadaşlar her ikisini de sağlayabilmesi için x'in ortak değeri kesişimini alacağız. X'im altıdan büyük, x'im birden büyük. X'in altıdan büyük değerlerini almamız gerekiyor. Zaten bu durumda x'in iki olmama durumu da ortadan kalkmış oluyor. O zaman benim tanım kümem altıdan büyük sonsuza giden sayılar. Cevabımız Ceyhan. Diğer soruya bakalım. Bir matematik öğretmeninin açtığı kafenin menüsü aşağıda verilmiştir. Evet, çaylar, kolalar, kahveler.
Hemen uygulayalım. Hatta bunların değerlerini bakın üzerlerinde bulabiliriz. Şuradan hemen kahvenin fiyatını bulalım. Logaritma iki tabanında iki üzeri dörtten dört lira olduğunu. Şuradan bakın logaritma kök üç, üç üzeri bir bölü iki. üçün karesinden arkadaşlar sayının kuvveti paya, tabanın kuvveti paydaya yazıldığı için dört lira olduğunu. Ln E zaten tabanı da e olduğu için bire karşılık gelir. Suyun fiyatına bakalım. Logaritma beş tabanında kök beş, beş üzeri bir bölü ikiden bir bölü iki lira. Buradan baktığımızda e, logaritma ikinin ikinci kuvveti dört için, ikinin üçüncü kuvveti sekiz için sayının kuvveti paya, tabanın kuvveti paydaya geçer ve diğer zaten iki tabanında iki kalan değerinde bir olduğu için bu şekilde buluruz. Şimdi ne istemişti? üç kahve. Kahvenin fiyatı ne kadardı? dört liraydı. üç çarpı dört. iki kola. Kolanın fiyatı dört liraydı. iki çarpı dört. bir çay. Çayın fiyatı bir liraydı. dört su. dört su bir bölü iki lira bulmuştuk. Sodamız da dört soda için arkadaşlar dört çarpı üç bölü iki. Hemen toplayalım. on ikimiz var. sekizimiz var. Şurada biri unutmayalım. Bakın şunlar sadeleşti. iki geldi. Bir de buradan sadeleştirirsek altımız geliyor. Topladığımızda yirmi, yirmi sekiz, yirmi dokuz lira hesap ödemiş olacaklar. Dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü soruda da bileşke fonksiyonla ilişkilendirmişler logaritmayı. Hx fonksiyonuna birlikte ulaşalım gelin. Ee, ilk olarak logaritmayı yalnız bırakmak adına eksi x'i öbür tarafa atarsak logaritma iki tabanında hx'im x artı ikiye, hx fonksiyonu ok yöntemiyle iki üzeri x artı ikiye karşılık gelecek. Benden istediği bileşke fonksiyona baktığımda en içten başlardık her zaman. İlk şu h ikiyi bulup sonra bulduğumuz değeri diğer e, h fonksiyonunda yerine yazalım. h iki x gördüğümüz yere iki yazdığımızda şurada hemen bulayım ben.
iki üzeri dörde karşılık gelir. O zaman ben şimdi ne yazacağım? on altı mı yazacağım iki üzeri dörtten? Bakın burası neymiş? iki üzeri dört. H on altıyı bulacağız. H on altı için de yine H X fonksiyonundan faydalanırsak iki üzeri on altı artı ikiden iki üzeri on sekiz olarak buluruz. Devam edelim. Diğer sorumuz logaritma ikiyi vermiş bize. Bizden istediği şey logaritma, e, on tabanında, on tabanı olduğunda bir şey yazmıyorduk hatırlayın. sıfır onda sekizi istiyor. E, birlikte çözelim. Hemen logaritma sıfır tam onda sekizi düzenleyelim arkadaşlar. Logaritma sekiz bölü onda bölüm farka dönüyordu hatırlayalım. Logaritma sekiz eksi logaritma on şeklinde yazabiliriz bakın. Ve buradan benim elimde log iki var sadece. O zaman buradan log ikiyi çıkartabilmemiz lazım. Şurası da on tabanında olduğu için bire karşılık gelir. Şu aşağıya yazıp devam edelim. Şu kısmı da bakın şu şekilde ifade edebiliriz. Logaritma on tabanında iki üzeri üç şeklinde ifade edersek o zaman üç çarpı logaritma iki eksi bir mi gelecek? Hemen logaritma ikinin yaklaşık değerini yerine yazarsak sıfır tam binde üç yüz bir eksi birden üç ile genişlettiğimizde sıfır tam binde dokuz yüz üç eksi bir gelir. Ee, bir kere sonucum kesinlikle negatif olacak. E, cevaba bakın ne geliyor? Eksi sıfır tam binde doksan yedi. Cevabımız Denizli. Devam edelim. Ahmet on tabanında logaritma işlemi yapabilen bir hesap makinesi tasarlamak istemiş. Ancak yaptığı bir hata sonucunda hesap makinesinin on tabanında yazılan sayıyı iki tabanında algıladığını fark etmiş. Yani iki tabanında yazılan, e, bir sayı ne yapıyormuş arkadaşlar? on tabanında yazılan bir sayı pardon iki tabanında algılıyormuş. Bir örnek de vermiş bize. iki çarpı logaritma on altıyı bulmak istiyormuş. Ee, bu işlemi arkadaşlar on tabanında yazmış ama iki tabanında algıladığı için sekiz bulmuş sonucunu. Bizden istediği şey işlemini hesaplamak istediğinde sonucu altı bulduğuna göre işlemin doğru sonucu aşağıdaki sayılardan hangisine en yakındır diyor. Hemen uygulayalım. Bir kere bu işlemin sonucu altı ise bir kere buranın kaç olması lazım?
iki olması lazım. sıfır onda beş ile bir sayıyı çarptığımızda iki elde edebilmemiz için de buranın dört olması lazım. Şimdi yazdığı logaritma onluk tabanda ama bizim hesap makinemiz ikilik tabanda algıladığı için şurayı çözelim. Yani aslında bu logaritma iki tabanında kare olarak algılayıp dört bulmuş. Yani benim oradaki kare değerim ok yöntemiyle on altıya mı karşılık geliyor yanlış hesapladığı için? Doğru sonucu bulmak için biz kendimiz uygulayalım. Bir kere e, benim şurada logaritma on tabanında on altının yaklaşık değerini bulmam gerekiyor ki biz de yaklaşık değeri hangisine yakın olduğunu rahatlıkla söyleyebilelim. Logaritma on tabanında olduğumuz için onun kuvvetleriyle on altıyı on ile yüz arasında yazabiliriz bakın. E, logaritma onun bir, logaritma yüzü iki olduğu için logaritma on altı bir ile iki arasındadır. E, işlemi gelin birlikte devam ettirelim. Benden istediği işlem neydi? <clears throat> Neyle çarpıyoruz? İşlem önceliğine baktığımızda sıfır onda beş ile çarpıyoruz. sıfır onda beş ile çarparsak sıfır onda beş ile sıfır onda beş logaritma on altı bir arasında mı olacak? Her tarafa ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Şuna da A diyelim. Tekrardan yazmak zorunda kalmayalım. Şuna A diyelim. A'nın sonucunun en yakın değerini bulacağız. Her tarafa dört eklersek eşitsizliği. Artık burası benim için ne oldu? A mı oldu? A'nın aralığı o zaman dört buçuk ile beş arasında. E, dört buçuk ile beş arasında şıklardan en yakın sonuç hangisidir? dört nokta otuz iki. Devam edelim. Diğer sorumuza bakalım. Yedinci soru. Logaritma fonksiyonunun ters fonksiyonlarını, üstel fonksiyonun ters fonksiyonu bul ve topla diyor bize. Biz de hemen uygulayalım bakın. Bu benim için y, bu benim için x, e, fonksiyonlarda. Biz bir fonksiyonun tersini bulurken x değerinin yerini değiştirip y'yi yalnız bıraktığımızda o fonksiyonun tersine ulaşmış oluyoruz. Hemen işlemi üzerinde uygulayalım. Bakın x eşittir beş üzeri y eksi iki dediğimizde y'yi yalnız bıraktığımızda ters fonksiyonu bulmuş olacağız. Her iki tarafın log beşini aldığımızda logaritma beş tabanında x'i y eksi iki. Buradan da y'miz yani f üzeri eksi bir x'imiz eksi ikiyi diğer tarafa atarsak logaritma beş tabanında x artı ikiye karşılık gelecek. Aynı işlemi gelin gx için yapalım. Şurada uygulayalım onu da. Gx'imiz Logaritma iki tabanında x artı iki idi. Tersini bulmak için y ile x'i yer değiştirdiğimde x eşittir logaritma iki tabanında y artı ikiye. Ok yöntemiyle bakın y artı ikiyi yalnız bırakırsam iki üzeri x'e, y'yi yalnız bıraktığımızda artık biz g'nin ters fonksiyonuna ulaşmış olacağız. Buradan arkadaşlar nedir? iki üzeri x eksi ikidir. Benden istediği bu iki ters fonksiyonun f üzeri eksi bir x ile g üzeri eksi bir x'in toplamını istiyor. E ne yapıyorum? Topluyorum bunları. O zaman ikisinin toplamı şurada hemen uygulayalım. Logaritma beş tabanında x artı ikiler birbirini götürecek. iki üzeri x olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan. Devam edelim sekizinci soruyla. sekizinci soruda da m'li n'li bir logaritma sorumuz mevcut. Şimdi e, soruda verilen logaritmaya baktığımızda arkadaşlar e, tabanın m çarpı n. Tabanda hani bunu ayrıştırma gibi bir şansımız yok. Logaritmada öyle bir özellik yok. O yüzden bu logaritma üzerinde biraz oynayalım. Gelin. Şimdi bir kere sayının kuvveti dört var. Bunu başa attığımızda dört logaritma m çarpı n tabanında m'miz beşe. dörde böldüğümüzde logaritma m tabanında n, m'miz beş bölü dörde karşılık gelecek. E buradan bakın ben e, m çarpı n ile logaritma n tabanında m'ye geçiş sağlayamam. Buna geçiş sağlayamam. O yüzden bunların tabanı ve sayı kısmını yer değiştiriyorum. Yani logaritma m tabanında m çarpı n yazdığımda eşitim beş bölü dörtte ne oluyor? dört bölü beş oluyor. E buradan bakın çarpım durumuna geçtiği için toplam formatında yazabiliriz. Logaritma m tabanında m artı aynı tabanda bakın toplam şeklinde yazdım. E bir kere burası kesinlikle bir. Öbür tarafa attığımızda logaritma m tabanında n'miz dört bölü beş eksi birden eksi bir bölü beş gelecek. E benden istediği bakın bu muydu? Hayır. Tam tersiydi. O zaman hemen ters çevirelim. Logaritma n tabanında m şeklinde istiyordu. Ters çevirdiğimizde cevabın eksi beş olduğunu göreceğiz.
Dokuzuncu soruya bakalım. Dokuzuncu soruya baktığımızda e, aşağıda bir kısmı toprağın altında kalan elektrik direği gösterilmiştir diyor. E, şimdi arkadaşlar şekli algılamaya da çalışalım, hem okuyalım. Bu elektrik direği oluşturulurken eşit uzunluktaki iki direk şekilde gösterilen noktadan kaynakla birleştirilmiştir. Şuradan bahsediyor bakın. Şurası. Şuradan kaynakla birleştirilmiş ve bunlar birbirine eşitmiş. Tabii şu kısmımız da var. Bakın şurada bir x'lik kısmım da var. Bunlar birbirine eşitmiş. Toprağın altında kalan kısmın uzunluğu kaçtır diyor. X'i bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Burası zaten on artı logaritma altı tabanında üç olduğu için on artı logaritma altı tabanında üçten sekiz artı logaritma altı tabanında ikiyi çıkartacağım. Hemen çıkarma işlemlerini yapalım. Bakın burada ne geldi? ondan sekiz çıktı iki. Şurada çözüyoruz arkadaşlar. ondan sekiz çıktı iki. Logaritma altı tabanında üç bölü iki diye ifade edebiliriz. Bakın eksi olduğu için aynı tabanda üç ve iki neye döndü? Bölmeye döndü. Şimdi şıklarda tabii bu hali yok. altı tabanındaki değerini istiyor. Şöyle hemen şu işlemi ikiyi logaritma altı tabanında yazabiliriz. Bakın. altının karesi olmak zorunda ki pardon altı tabanında altının karesi olmak zorunda ki iki gelsin. Yani ben buraya ne diyeceğim? otuz altı. E, logaritma altı tabanında üç bölü iki idi. Şu kısmı silelim. Kafamızı karıştırmasın. Şuraları anladık herhalde. Evet. Ee, bakın burası iki yapıyor dedik. X'i bulmak için devam edersek. O zaman x'imiz aynı tabanda toplam neye dönüyordu? Aynı tabanda çarpıma. Logaritma altı tabanında otuz altı çarpı üç bölü iki dediğimizde şunları sadeleştiririz on sekiz. Buradan logaritma altı tabanında elli dört olarak buluruz. Yani cevabımız Denizli. onuncu soruyla devam edelim.
Evet, onuncu soruda da yine bir U cinsinden yazma sorularımız var. Logaritmada bu tarz sorular zaten öğrenciler tarafından çok sevilmeyen sorular. Tabii soruyu iyi algılayıp analiz etmek lazım. Bir kere baktığımızda hani beş tabanı verilmiş, kırk beş tabanı verilmiş. Tabanlarda işlem yapma şansımız yoktu ama taban değiştirme kullanabiliriz bu soruda. Mesela beş tabanı içinde üç de var. on beşte mesela ne var? beş var, üç var çarpan olarak. kırk beşte ne var? dokuzda beş var. Yine bakın üç ve beş var. Yani beş tabanına dönüştürdüğümüzde, e, cevabımız gelecektir. Ben o zaman logaritma kırk beş tabanında on beşi beş tabanına dönüştürüyorum. Taban değiştirme yapıyoruz. E o zaman buradan bakın logaritma beş tabanında beş çarpı üç olduğu için beş artı logaritma beş tabanında üç şeklinde yazabilirim. Logaritma kırk beşi de logaritma beş tabanında beş artı logaritma beş tabanında dokuz şeklinde yazabilirim. Şu aşağıya devam ediyorum. O zaman e, şurası neydi? bir miydi arkadaşlar? Şurası, bir kalem rengi değiştirelim. Şurası bir. Bakın burası bir. Tamam. Pay kısmını yazalım. bir artı beş tabanında üçüm u'ydu. O zaman ben bunun yerine de ne yazacağım? Şuraya da u mu yazacağım? Paydada da bakın bir artı e, bir kere dokuz üçün karesi olduğu için iki u şeklinde ifade edebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan. iki çarpı logaritma beş tabanında üç şeklinde ifade edebiliriz. Oradan da zaten e, cevaba ulaşmış olduk. Diğer soruya bakalım. Diğer sorumuz polinom sorusu. Logaritma ile ilişkilendirilmiş. Bakın. Şimdi e, bir kere biz polinomlarda bölme yaparken ne yapıyorduk? Bölen kısmını sıfıra eşitleyip x değerini yerine yazarak kalanını buluyorduk. Burada da yine aynı işlemi yapacağız. E, x eksi logaritma üç tabanında sekizi sıfıra eşitleyip polinomda x gördüğümüz yere logaritma üç tabanında sekizi yazacağız. Gelin yazalım. iki çarpı logaritma üç tabanında sekiz çarpı logaritma dört tabanında üç eksi şu kısmı artık iki diyelim mi?
üçün karesi olduğu için logaritma üç tabanında üçün karesi olduğu için gelin buraya iki diyelim. E, logaritma özelliklerimizde ne vardı? Tabanla sayı çarpım durumunda aynıysa sadeleştirebiliyorduk. Geriye kalan bakın iki çarpı logaritma tabanımda dört kaldı. ikinin karesi şeklinde yazabilirim. Sayı kısmında da sekiz kaldı. ikinin üçüncü kuvveti şeklinde yazabilirim. Ee, neydi? Sayının iki vardı. Sayının kuvveti paya, tabanın kuvveti paydaya geçtiği için bu şekilde ifade edebiliriz bakın. Zaten kalan logaritma iki tabanında ikide bire eşit olduğu için tekrar yazmaya gerek yok. Şu ikilerimiz gider. üçten iki çıkartırsak cevabı bir olarak buluruz. Evet. Gelelim diğer soruya. Son sorumuz. Şimdi hepsini aynı kare içinde bakalım alabilecek miyiz? Bir okuyup anlayalım. Sonrasında şıklara bakarız. Bir matematik öğretmeni üzerinde bazı logaritmik ifadeler yazan altı kartı Asya, Barış, Cenk öğrencilerine eşit olarak dağıtıyor. Dağıtım sonunda öğrencilerinden logaritma elli dört, logaritma yüz yirmi beş, logaritma yirmi dört sayılarının yaklaşık değerlerini hesaplamasını istiyor. Öğrenciler sadece kendisine ait kartı görebildiğine göre üçünü de doğru hesaplayan Asya'nın elinde hangi kartlar olabilir diyor. Evet bakalım. Burada dikkatimi çeken üç var, on üç var. on üç asal bir sayı. Şıklarda da e, istediği logaritmalarda da on üç ile alakalı hiçbir çarpan yok. E, bence bu olmamalı. yedi de çarpanlarımda yok. on iki, altı ve on bir. Burada en şey üç, altı, on iki hemen gözümüze ilişiyor. Çünkü e, nereden anlıyoruz? Bakın mesela elli dört. elli dördü çarpanlarına ayırırsak nedir? dokuz kere altıdır. Yani hatta yirmi yedi çarpı iki de diyebiliriz. Tabii elimde ne yok? iki yok ama tabii e, diğer farklı iki logaritmadan faydalanarak log ikiye de ulaşabiliriz. Şurada da bakın yirmi dört de nedir? sekiz çarpı üç. Yine log ikiye ve log üçe ihtiyacımız var. Şurada da ne var? beşin küpü var. Log beşe. Bir kere zaten log ikiyi biliyorsak log beşe rahatlıkla ulaşabiliriz. Log ikiyi biliyorsak log beşi rahatlıkla bulabiliriz. Nereden buluyorduk? Log ondan buluyorduk. Log on log iki artı log beş olduğu için e ben bunu biliyorsam arkadaşlar, bunu biliyorsam burası da zaten bir, bunu da biliyorsam log beşi rahatlıkla bulabiliriz. Yani e, Bir kere şu on üç hiç alakası yok. yedi hiç alakası yok. on bir hiç alakası yok. Ya üç, altı olabilir ki buradan log ikiye ulaşabiliriz farkını aldığımızda veya on iki ile altı olabilir. Buradan log ikiye ulaşabiliriz. üçe on iki de olabilir. Log dörtten farkını aldığımızda bölüme dönüşecek. Log dörtten yine log ikiye ulaşabiliriz. Hemen bakalım. Hemen bakalım şıklarda neler verilmiş. Bir kere dedik ki yedi on üç olmayacak. yedi, on bir, on üç olmayacak. Evet bakın üç, altı tahmin ettiğimiz gibi altı ile on iki diğer üç logaritmayı bulmamıza yardımcı olacak yaklaşık değerlerdir arkadaşlar. Soru çözümümüz burada bitti. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.